Merhaba değerli hava severler, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yaklaşık 4 gündür video yüklemiyordum. Bunun temel nedeni dışarıda aksiyon olmamasıydı. Şimdi tekrar sizlerleyim. Bu videomuzda dünyamızdan ve ülkemizden hava haberlerini sunduktan sonra sizleri yakından ilgilendiren hava tahminlerini sunacağım. Fakat ondan önce sizlere söylemek istediğim birkaç cümle var. Canlı yayınlara tekrar geri dönmeyi planlıyorum. Çünkü bu aralar kanal operasyonlarını yürütmekte zorlanıyorum. Temeli ekonomik sebepler. Ek bir iş yapmadığım için bütün enerjimi sizlere içerik üretmek amacıyla harcıyorum. Fakat herhangi bir sponsorluk alamadığımız için yürümüyor. Canlı yayınlarımızda en azından kanal üyelikleriyle ve sizin desteklerinizle belki o eski performansımıza kavuşabiliriz. Dostlar, açık söylüyorum, bu şekilde devam edersek kanalımız klasik, ayda bir video yayınlayan, arkadaşlar kar geliyor he hü diyen bir kanaldan farkı olmayacaktır. Burada farklı içerikler, farklı videolar sunmaya çalıştığım bu aralıkta video sürelerimiz 2 günde bir. Gerçekten çok sık video yüklüyorum kanala. Fakat böyle devam ederse dediğim gibi böyle bir kanal konseptine dönüşeceğiz. Haliyle kanalın artık sonlanması kaçınılmaz olacak. Kendimi geçtim. Artık kanalın ekipmanlarını da geliştiremiyorum. Çünkü YouTube'dan aldığım gelir enflasyonla doğrudan bağlantılı değil. 3 sene önce ne alıyorsam şimdi de aynısını alıyorum. Para değer kaybetti biliyorsunuz. Bu ülke şartlarında maalesef bu şekilde polyana davranamam. Mantık olarak vakit eşittir hayatta kalma denklemi bozuluyor. Biliyorsunuz sizler için ben Artvin'e de gittim. Şiddetli dalgalarla da mücadele ettim. Çekim yaptım. Bunların hepsine rağmen bir tane sponsorluk gelmedi. İki tane yol olacak. Ya kanalı açıkça kapatacağım. Anladınız siz beni. Farklı ülkede yaşamıyoruz. Herkes aynı ülkede yaşıyor. Diyorlar ya herkes aynı gemide. Neyse, atanamayan bir bilgisayar öğretmeni olarak ya aynı zamanda özel ders vereceğim. Yazılım öğretmenliği yaptım 3 yıl. Bu şekilde oradan aldığım kaynak parayla kanalı geliştireceğim. Ekipmanlarımı daha ileri seviyeye taşıyıp hem belgesel yapacağım hem de en azından anlık olarak atmosferi takip edebilmem için yolculuk masraflarımı karşılayacak bir gelir elde edeceğim. Bu birinci plan. İkincisi ise sponsorluk teklifi için şöyle 500 kişi toplanıp mail atacağız. Böylelikle o sponsor şirketinin dikkatini çekmiş olacağız. Şu ana kadar 15 tanesine yazdım. 15'i de maile bakmadı. Muhtemelen ya bakmıyorlar ya da cevap verme gereği duymadılar. Açık söylüyorum, Türkiye'de başka benim gibi bir kanal yok. Yani ukalalık olarak algılamayın ama yok yani. Bünyamin Sürmen'in var. Yok, profesyonel değil açıkça. Video editleri ya da herhangi bir şekilde video içeriğinde olsun. Ne kamerasında netlik var, ne sesinde bir mikrofon kullanıyor, ne de görsel animasyonlarında göze hitap eden bir unsur var. Hayır, yok. Yani yok. Sadece tek kanal biziz. Dolayısıyla bu şekilde size giriş yapmak istedim. Neyse, şimdi ilk olarak dünyadan hava haberlerine geçelim. Sonra da ülkemizdeki tahminlere sizlere aktaracağım. İyi seyirler.
İlk haberimiz Hindistan ve Pakistan'dan, çünkü orada şiddetli sıcak hava atakları alarm veriyor. Hindistan'daki yetkililer başkentteki kavurucu sıcak hava dalgasında tarihte ilk kez 50 derecenin üzerinde çıkan termometre sensörünün hatalı olup olmadığını araştırıyor. Hindistan Meteoroloji Departmanı IMD diğerlerine kıyasla istasyonda alışılmadık derece büyük sıcaklık farklılıklarını kaydettikten sonra Mungespur istasyonundaki verileri ve sensörleri incelediğini söyledi. Yetkililerin Hindistan'ın başkenti su kıtlığı konusunda uyarması üzerine başkentin çevresinde diğer birçok istasyonda 50 dereceye yakın daha tutarlı sıcaklıklar kaydedildi. İnsanlar arabaların direksiyonuna dokunduğunda parmaklarının yandığı ve musluktan kaynar derecede sular aktığını söylüyor. Gazeteler doktorların tavsiyelerine dayanarak yapılması ve yapılmaması gereken listeleri yayınladı. İnsanlar evde kalmaları, hafif bol pamuklu giysiler giymeleri yönünde çağrıda bulunuldu. Bu işçiler ve pazar tezgahı satıcılar da dahil olmak üzere şehirdeki iş gücünün çoğunun uyması imkansız bir tavsiye. İnşaat işçileri çoğunlukla öğlen saat 4'e kadar çalışmayı bıraktı. Pek çok kişi artan sıcaklıkları salı günü sıcaklığın 51 dereceye ulaştığı Rajasthan eyaletinden gelen kavurucu rüzgarlara bağlıyor. Bir diğer haberimiz yine yüksek sıcaklıklarla alakalı. İngiltere'de fırtınalar ve yükselen deniz seviyesinin yol açtığı riskler kıyı şeridini tehdit ediyor. İngiltere'de yıllık yayınlanan İngiltere İklim Durumu raporunda ülkenin bazı yerlerinde deniz seviyesinin son 30 yılda 1900'lerin başlarında kaydedilen oranın iki katından fazla yükseldiği bildirildi. Raporda 1900'lerin başlarında deniz yükseliş oranları yıllık 1,5 mm olarak kaydedildi. 1990'lardan bu yana ise bu oranı yıllık 3 mm ile 5,2 mm civarında olduğu ifade edildi. Böylelikle son 30 yılda deniz seviyesi 16,5 cm civarında yükseldi. Rapor hazırlayan uzmanlardan Svetlana yükselişin Grönland ve Antarktika'daki buzul kütlelerinden meydana gelen erimelerden kaynaklandığına dair deliller olduğunu belirtti. Okyanus ve Kıyı Yönetimi adlı dergide yayınlanan yeni bir araştırmaya göre İngiltere'de deniz seviyelerinin yükselmesi yüzünden tehlike altında olan 200 bin ev kurtarılamayabilir. Sayers, bazı bölgeleri korumayı bazılarında bırakmayı tercih edeceğiz. Buralardaki insanlara nasıl destek olacağımız konusunda çok dürüst ve açık tartışmalara yer vermemiz gerekiyor diyor. Sayer'in çalışması İngiltere'nin güneybatısı, kuzeybatısı ve doğusunun haritasını çıkarıyor. Hangi bölgelerin sel tehlikesiyle karşı karşıya kalacağını tespit ediyor ve tehdit altında olan ama koruma planının çok yüksek maliyetli olacağı veya teknik olarak mümkün olmayacağı noktaları inceliyor. Araştırmada ilk etapta en iyi olasılık değerlendirilmekte. Bu senaryoda iklim krizi yüzünden hava sıcaklığının artışı 2050 yılına kadar 2 derecede sınırlı kalmakta. Sayer bu durumda bile 2100 yılına kadar İngiltere'de 160 bin konutun yerinin değiştirilmesi gerektiğini, 30-35 bin konutun ise daha riskli kategorisine gireceğini belirtmekte. Biraz da tornado. ABD'nin Texas, Arkansas ve Oklahoma eyaletlerini vuran hortum ve kasırgalarda en az 19 kişi hayatını kaybetti. Texas Cooke ilçesi şerifi Bay Sappington ölenlerin arasında 2 ve 5 yaşında 2 çocuk ve aynı aileden 3 kişinin bulunduğunu söyledi. Saatte 235 km hıza ulaşan rüzgarlarda çok sayıda kişi yaralanırken dün birçok eyalette neredeyse 500 bin kişi elektriksiz kaldı. Ulusal Hava Durumu Servisi durumun devam etme olasılığına karşı vatandaşlarını uyardı.
Dünyadan haberler böyleydi. Şimdi ülkemize geldiğimizde çok fazla haber yok. Tahmin var. Çok şiddetli bir sıcak hava atağı önümüzdeki günlerde ülkemizi etkileyecek. Önümüzdeki günlerde dediğim, ben bu videoyu 2 Haziran tarihinde çekiyorum. 2, 3, 4, 5 ve 6 Haziran tarihlerinde ülkemize Afrika kökenli kavurucu sıcaklıklar etkili olacaktır. Sıcaklıklar Marmara, Ege, İç Anadolu'da 30 dereceye geçerken Karadeniz bölgesinde ve Doğu Anadolu bölgesinde 25-30 derece bandında seyredecek. Güneydoğu Anadolu bölgesinde ise 40 dereceyi bulabilir. Bu şiddetli sıcak hava atağı havayı aynı zamanda kurutacak. Animasyonda zaten belirtildiği gibi yüksek basınç bütün bölgelerimizde hakim. Fakat 6-7 Haziran'dan sonra alçak basıncın hakimiyetine girme olasılığımız yüksek. Özellikle Balkanlardan gelen bu alçak basınç sistemle beraber İç Anadolu'da şiddetli konvektif yağışlar görülebilir. 7-8 Haziran tarihlerinde Marmara, Ege ve İç Anadolu'nun bir kısmında sel riski var. Kararsızlığın tavan yapacağı bu günlerde vatandaşlarımızı uyarıyoruz. Şu anda net bir yağış tahmini yok. Hava sıcaklıkları yüksek. Ülkemiz 3 gün boyunca kurak seyredecek. Fakat ondan sonra aniden düşen hava sıcaklığıyla beraber sel gelebilir. Başta Ankara olmak üzere. Zaten bu sıcak hava atağını önceki videolarda belirtiyorduk. 2-8 Haziran arasında net bir ısınma vardı ve aynen de gerçekleşiyor. Evet, videomuz bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Bay bay.